Ha. Ha. Görüşürüz. Sen bir, Aziz, Aziz Yusuf bir, bir, kapat daha bir çekim Aziz Yusuf Küçüğü de Sefer Miraç. Miraç Kandili Gecesi çıktıydım ya ben 17 Şubat'ta. Bir, bir anı kalsın diye yani Miraç koydu abi. Yapayım çık. Kafanı çekememiş <laughs> Miraç görünsün <verinizin> diye. <laughs> Anne <Abi, gülüyor> babaya mı nasıl <da> poz veriyor? <laughs> <herif>. Az <laughs> alıştı. Korkma oğlum, korkma bir şey yok ya. Çocuklar doktor ne zannediyorlar. Evet. Abi artık yani böyle 12 gün gecesinde çıktım ben. Yani çok çok olsa iki gün daha dayanabilirdim yani vücudumun şeyine göre. Ya o enkaz sırasında o karanlık elimi çalarken bir canlı çiçek denk geldi. Yani artık o plastik de olsa yiyecektim onu ben. Çiçekleri küçük küçük parçalar halinde yiyordum. E, ağzımda çiğneyip onun suyunu almaya çalışıyordum. Kendi idrarımla beslendim abi. Sürekli devir dayım yaptım. Yani ağzı yukarı yatıyordum affedersin avucuma ne kadar geldiyse o kadarını ağzıma götürmek. Yani yaşam mücadelesi bayağı bir yaptım. Yani hiç ümidimi Allah'tan kesmedim. Sürekli ümit ettim. Ben burada çıkmam lazım dedim. Yani ben burada çıkmam. Ama şimdi düşünüyorum bu kadar acıya nasıl dayanmışım ben böyle şaşırıyorum yani. Sonra e, bayağı bir böyle sallantı falan oldu. Yanımdaki arkadaş dedi yine deprem öyle galiba dedi. Ben e, baktım ayağımı böyle salladım. Aha burada bir ayak var dedi operatör. Burada bir ayak var dedi. Ayak var deyince dünyalar benim oldu. Abi gecenin gündüz gece çıktım zaten ben. Gece 12 sularıydı galiba çıktım da. Dışarı çıktım böyle gökyüzünü gördüm. Direkt ben e, sürekli abim Mustafa diye bir abim de vardı ailemizde. Böyle, dışarı çıkar çıkmaz direkt ben şey yaptım abimin telefon numarasını söyledim. İlk başta ilk söylememde şaşırdım. İkincisini hemen direkt ben abimin numarasını verdim. Bir gün eğitim araştırma hastanesinde tedavi gördüm. bende hiçbir çizik bile yoktu yani şükür olsun. Yani böyle bir süreç aldı abi. Ailem 12 gün boyunca hepsi oradaydı. o gün onlar da artık umudunu kesmişler. Herkes evine dönmüş. Yani orada kimse kalmamıştı. O gün de ben çıktım abi. Ben e, saat 5 e, sularıydı galiba akşama doğruydu. E, vinçle çıktım. Eee sarıldık ettik. Mehmet Ali'yi sordum. Nerede dedim? Bilmiyorum dedi. Yani ben de sanıyorum ki bir yerde saklanıyordur falan da yani korkudan. E, yine sordum, tekrar tekrar sordum. Nerede Mehmet Ali? Nerede dedim? Bilmiyorum kızım dedi. Mehmet Ali yok dedi, kayıp dedi. Hiçbir zaman umudumu kesmemiştim kendisinden yani hiçbir her zaman söylüyordum yani. Esrafımdaki insanlar yani işte artık bitti yani kendi yanlarında plan yapıyorlardı. İşte bugün gelirse Miraç kan değil zaten. Ben her zaman dedim beni bırakmaz dedim. Yani rüyalar falan da görüyordum kendisiyle ilgili. Çocuğum sürekli baba gel gel işareti yapıyordu o gün zaten. Ya Allah kimseyi yaşatmasın. Çok acı bir durum. Biz babamla karşılıklı oturuyorduk kantinde. Bunlar da 8. katta yoğun bakımdaydı. Normalde almıyorlardı annesinin yanına da. Biz işte rica, millet falan çocuk da biraz bayağı bir ağlıyordu abi. Efendime söyleyeyim sonra biz şey orta dünya katlara geldik. Allah'ım. Tamam. Mı şu an iyi mi? İyi, i̇yi Mustafa sen sakin, sakin ol. Tamam Mustafa da zaman, olmaz, geliyor Mustafa. Onu da hayır, geliyor oluyor. O da şey geliyor. Hayvanı başım ya. Tamam. Tamam. tamam tamam. Aldım aldım. Abi. Evet. 老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老板，老 <laughs> gel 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 gel. Tamam tamam. Gel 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 gel. Tamam tamam. Ha baba, gel bana. Gel. Hadi kapat da ben